En üst kattan videomuzu çekiyoruz. 15 Haziran mahşeri kalabalık. Tavaf alanı. Biz de en üst kattayız. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim cümle hacılarımızın haccını kabul eylesin. Evet, şu kadar küçük bir hat var. Polis de hemen koydurmuyor. Şurada hemen iptal diyor. Hemen çıkarttırıyor. Yasak. Evet, en üst kat. Şu an burada güneşte tavaf yapmak çok kolay değil. Rabbim orada dönenleri daha fazla kat sevap ile sevaplandırsın. Ali Hocam, Ali Özdemir ve bu mübarek Hoca Efendi de Ulus'ta kalede görevli. Hangi kale, hangi camiydi Hoca Efendi? Kale hangi cami?
Ramazan Şemsettin Camisi.
Ramazan Şemsettin Camisi. Evet.